Arkadaşlar merhaba. Nottingham'dayız. Bugün yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi iki Çarşamba gününe denk geldik bugün. Evet, Nottingham'da yedi koşulu çok cazip bir program var gerçekten. Bir adet alternatif bankomuz, bir adet de tekimiz var. Ama e, dün salı günü itibariyle tabii ki bazı başarılarımızdan bahsetmek durumundayım arkadaşlar. Öncelikle e, Ankara'da premium üyelerimize ait, yani radarımıza girdi. E, iki bin seksen iki e, lira verdi. Bu bizim video kuponumuz arkadaşlar. Aklınız karışmasın. Burada tabii ki Atıcı Bey ve Lady Secret ön planda. Yani burada incelttiğiniz takdirde yetmiş seksen liralık bir kuponla da e, kazanacaktınız. Bunu belirttik zaten buradaki safkanların durumunu. Gerçi biz burada Glim'i tuttuğumuz at olduğu için e, ve bu bir ve dördün de durumunu iyi gördüğümüz için ilave ettik. Neyse, sonuçta iki bin yüz seksen iki lira premium video, videomuzu şu anda izleyenler e, aldılar. Evet e, arkadaşlar, Nottingham'da bugün ne var ona bakalım şimdi yabancı yarışlarda. Evet, Vichy'de de biraz şanssızdık. Tekimiz gelmiş olmasına rağmen e, ümit etmediğimiz ilk iki ayakta farklı atlar geliyor. Arkadaşlar Fransa, İngiltere böyle. Çok zor bir gün bugün Nottingham'da, onu söyleyeyim öncelikle. E, Delaware ve Horse ve şu Indianapolis de var. E, onların da arkadaşlar Delaware Park yedi koşulu bir program var. Premium üyelere ait ve Horseshoe Indianapolis ilk kez iki defa iki tane Amerika koydu T J K. Hepsi premium üyelere ait. Amerika premium üyelere ait arkadaşlar. Onu net söyleyelim. beş tane koşu da olsa Amerika'dan beşi de premium üyelere ait. Bilginiz olsun. Birinci koşu on beşte Maiden iki yaşlı İngilizler bin metre çim piste çıkacaklar. Yedili plasenin ilk ayağı bu. Çok zor bir yarış ama yine de değerlendiriyoruz. on beş numaralı Tepi Ryan Moore'la, beş numaralı Poseidon Prince William Buick, üç numaralı Overnight Oats P J McDonald, on numaralı Wadi Bunny Patrick Cosgrave, on üç numaralı Excuse Tilly. Evet, Excuse Tilly Clifford Lee. on beş, beş, üç, on ve on üç numaralı safkanlar diyoruz burada. beş tane atla burayı geçmeye çalışacağız. yedili plasin ilk ayağı. Şimdi altılı ganyan başlıyor ikinci koşuyla beraber. Maiden dişiler, iki yaşlı İngilizler bin altı yüz yetmiş beş metreye çıkacaklar. Burada yedi numaralı Shining Jewel, William Buick ile Godolphin'in bu safkanı ilk kez koşacak. Godolphin bu safkan için bugün buraya geldi. Godolphin diyorum. William Buick bu safkan için buraya geldi. Sweeney yavrusu arkadaşlar. Ve kazanma ihtimali olduğunu düşünüyoruz. Biz boşuna geldiğini düşünmüyoruz. Burada bu dört bin sterlin için gelmedi. Bu safkanı Maiden'dan çıkartmaya geldi muhtemelen. E, aksi takdirde iki numaralı Cochin Patrick Cosgrave ile on numaralı Zarga Ryan Moore'la, dört numaralı Fox Flame Andrea Atzeni ile ve üç numaralı Eleanor Cross P J McDonald'la devreye girebilir. Dediğim gibi yedi numara Shining Jewel'i burada bugün e, meydandan çıkartmaya geldi William Buick. Muhtemelen onun sonuçta memuriyet gibi düşünün arkadaşlar. Olay bir tek burada e, William Buick'in tercihi değil. William Buick nasıl bir arka plan anlaşma imzalarsa Godolphin'le bu tip atlar içinde burada gelip biniyor ve gidiyor. Üçüncü koşu handikap iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Burada iki numara Glorious Angel e, Planas'la e, bizim ilk atımız yedi numaralı Galore Sam Hitchcock, Alfred Hitchcock, <laughs> Sam Hitchcock, bir numaralı Pierce Dell P J McDonald, on numaralı How You Doing G P Sullivan, beş numaralı Ignac Lamar Andrea Atzeni ve üç numaralı Kotay Pearl Harrison Shaw. iki, yedi, bir, on, beş ve üç numaralı safkanlar diyoruz. Yani burası altı atla geçeceğiz burayı. Dördüncü koşu yine on yedi tane at var, böyle bir ton at var. Handikap üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Kısa mesafe diyebileceğimiz bir koşu. on yedi tane at e, arkadaşlar. üç numaralı Danzan Shane Crane'le ilk atımız kazandı ama bu gruplarda arka arka kazanmalar olabilir. on bir numaralı Enwood, Endowed e, Silan Fallon'la, evet, e, aynı şekilde bu safkanı zaten hatırlıyorsunuz yedi gün evvel tekrar e, sahnede. iki numaralı King of Tonga. Tonga'ya düşenlerin kralı bu herhalde. King of Tonga. Harrison Shaw. on altı numaralı Phoenix Star Stefano Cerci. Evet, İtalyan asıllı Apprenti. on beş numaralı Iris Dancer Rowan Scott. Ve dokuz numaralı Willoughby Bay David Egan. üç, on bir, iki, on altı, on beş ve dokuz numaralı safkan da buraya gayet yeterli olacaktır diye düşünüyoruz. Tabii burada The Green Man dört numara e, ve e, on numaralı Michael's Joyce da var. E, dört ve onu da burada yeri olanlar arkadaşlar yazabilirler. E, bence en zor ayak bu. Beşinci koşu handikap üç yukarı İngilizler iki bin elli metreye çıkacaklar bu sefer. Uzun metrajlı bir koşu. Evet arkadaşlar, burada biz e, banko atacağız. Hani umulmadık bir banko olacak belki ama e, dokuz numaralı Balka e, Josephine Gordon'la arkadaşlar elli iki buçuk kiloyla bomboş koşacak ve e, son koşusunda kazandı bu safkan. Banko atmayı düşünüyoruz. Aksi takdirde Daniel Tudop'un bindi Smiling Jane devreye girecektir.
E, ve tabii ki e, Siren Fallon'un bindiği e, Night bir de devreye girebilir. Dragon Pulse yavrusu. Ama biz burada ne olursa olsun e, bu Dark Angel'dan gelme Cable Bay Balkan'ın tekrar kazanacağını düşünüyoruz. Banko atıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ilk ayakta yedi numara alternatif bankonuz var. Dileyenler onu kullanabilirler. Altıncı koşu handikap üç yukarı İngilizler iki bin sekiz yüz metre çıkacaklar. on yedi tane safkan var yine. Sıralamayı verelim. sekiz numaralı Saint Require, Siren Fallon, iki numaralı Muka Magic, e, P G McDonald. Bakın arkadaşlar, bu safkanı da alternatif banko olarak düşünebilirsiniz. Bu Muka Magic bu grubun üstünde bir safkan. E, yani biz bunu hani, e, söylüyoruz tabii ama alternatif banko demiyoruz ama düşünebilirsiniz. A G F oranları eğer, e, yirminin falan üzerindeyse kesin düşünün. dört numaralı Blastering Barney, Rob Hornby. bir numaralı Grand Scam, Shane Levy. beş numaralı Ara Bescato, David Egan. on bir numaralı Lionman's Bliss, Stefano Cerci ve on altı numaralı Cherry Cola, Rose Davis arkadaşlar. Evet, iki alternatif banko niteliğinde dedik. Altını çiziyoruz. sekiz, dört, bir, beş, on bir ve on altı numaralı safkanlar diyoruz arkadaşlar. Evet, yedinci ve son koşudayız. Handikap üç yukarı İngilizler bin altı yüz yetmiş beş metre çim piste çıkacaklar. on tane safkan var. Arkadaşlar burada dört atımız var. sekiz numaralı Inter Caesar P G McDonald'da ilk atımız. altı numaralı Red Kite Fray Norton. dokuz numaralı Typical Man David Egan ve yedi numaralı Aaron Moore Shane Gray arkadaşlar. sekiz, altı, dokuz ve yedi numaralı safkanlar diyoruz burada. Ön planda dört at yeterli burada. Varsa sizin atınıza tabii, e, yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, böylece e, bu e, Nottingham'la ilgili görüşümüzün sonuna geldik. Tekrar ediyorum, Delaware Park e, var. E, arkadaşlar premium üyeliğe e, giriyor. Onun radarına giriyor. yedi koşulu bir program var. Delaware Park'ta da e, arkadaşlar iki adet, e, bir adet bankomuz var ve bir adet de alternatif bankomuz var. Çok da böyle e, tatlı bir program var orada. Horseshoe Indianapolis var arkadaşlar bir de. Ona da baktığımız zaman dokuz koşulu bir programda iki tane banko, iki tane de alternatif bankomuz var orada. Tabii altını çizdiğimiz safkanlar var. Çok cazip program var bu Horseshoe Indianapolis'te. Evet arkadaşlar, yani premium üyelik almaya korkmayın. Ee, bir şekilde e, gördüğünüz gibi e, yavaş yavaş ara ara e, üyelerimiz kazanıyorlar. Önemli olan tabii burada sizlerin kazanması arkadaşlar.
E, Nottingham'la ilgili söyleyeceklerimin sonuna geldik. Dedim da, Nottingham en cazip tabii. Burada e, ilk ayaktaki yedi numara e, önemli. William Buick o at için geldi. E, o atı getirirse çok büyük önümüz açılır. Ona göre sizler de e, güzel bir kupon yapacaksınız diye düşünüyorum. dokuz numaraya güvenmeyenler onu, yani beşinci koşuda dokuz numaraya güvenmeyenler ilk ayaktaki o e, yedi numaralı e, safkanı, William Buick'in bindiği safkanı e, yazabilirler. William Buick ile ilgili arkadaşlar yanıldığımız pek olmuyor. Dikkat ediyorsunuzdur mutlaka takip eden arkadaşlarımız. Ee, usta jokeyler bizim için çok önemli. Nasıl bir e, yani Barcelona'yı takip ediyorsunuz, Paris Saint-Germain, Real Madrid. Aynı şey e, burada da e, jokeyleri takip etmek gerekiyor. Onların form durumları çok önemli ve ne yaptığı çok önemli. Arka planda ne yaptıkları çok önemli. Bunlar bize para getiriyor. Para demektir. Evet. Güzel bir e, çarşamba günü geçirmenizi diliyorum. Her şey gönlünüze göre olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.